Selamünaleyküm, hayırlı işler, bol gençler, dostlar. Geçenki videomda bazı eşlemeleri anlattım. Şu an sonucunu görmek için bir video daha çekelim dedim. Görüyorsunuz kimse e, salmaya cesaret edemez ama biz salarız. Kuş havada güzeldir dostlar. <laughs> Şu duruma bakın. Geçenki videomda bazı çalışmalar anlattım. Çapraz eşleme ve bunların sonuçlarını göstermek amacıyla bir video hazırlayayım dedim. Sizlerle bakalım. Yani yanlış da yapabilirim. Fikri olan e, yorumlarda belirtebilir <clears throat> arkadaşlar. Geçenki videomda şurada bir <clears throat> Macarlı e, Macar'la e, buhara kırına girdim. Yumurtalar boş çıktı maalesef. Burada yine bir Macarlarımız yatıyor. Lan! Bayağı bir sinirli. Agresif yapma. Artistik yapmayacaksın. Burada yine buhara kırığıyla Macar eşledim. Bakalım sonucu ne olacak? Bu kuş arkadaşlar e, orijinal jumbo kuş. Orijinal yani çalışma kuşu değil. Tamamen anne baba orijin. Tamamen bu. Ee, şurada gördüğünüz gibi benim çalışmam çok ayaklı bir kuş olacak zaten yani belli. Şöyle baktığımızda Tepe Perçin inanılmaz bir kuş olacak. Tabi hataları var mı? Tabii ki de var. Bunları düzelteceğiz. Paça takımında biraz istediğimiz gibi olmadı ama üstünde çalışıyoruz ya, bakacağız. Bu işler hemen olmaz öyle. beş on seneni vereceksin. Oldum diyeceksin sonra. Burada bir sürü üstadımız var. Yani onlara saygısızlık olmasın. Çalışmaya devam ediyoruz nizami bir şekilde. İşte yine bir ya videoda bunlar ufak gözüküyor ama inanın var ya. Bir maşallah alayım beyler. İşte bunlar da trek serim.
Gel buraya lan. Biraz kuşlarım sert. Şuna bakar mısınız kardeşler? Dostlar şuna bakar mısınız? Vazo vazo. Bu daha yapacak, daha yeme düşmedi hayvan. Bu da benim çalışmam yani kendi. Paça takımı da biraz uğraşacağız işte. İnşallah nasip olursa bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Kendi çabamızla tabii. Kimseye saygısızlık olmasın. Yani biz bu işin nevrinde ne, neresindeyiz? Zevkindeyiz. Tabii daha büyük kuşçular var. Elimizden geldiği kadar yapıyoruz arkadaşlar. Dostlar her gün atacağım böyle. YouTube mecrasında yeniyim. Saygılarımı sunarım. Herkese bol üretimler. Allah herkese kalbine göre versin. Amin.